Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda minişlerin gerçek hallerine bakacağız. Ee, sadece dört tane minişimiz çıkacak tabii ki. İlk önce maymunumuzla başlayalım. Evet Elma. Ne oldu? Ne istiyorsunuz şimdi? Yani benim gerçek halime mi bakacağız? Evet, aynen öyle. Bakalım senin kırmızı halin nasıl bir şey? Ay, korkunç değil değil mi? Yani biraz tatlı, biraz korkunç. Sen nasıl <laughs> anlarsan. Yani evet, biraz korkunç. Ee, <laughs> göstereyim mi istiyorsan? Göster. Yani merak ettim. Tamam, gösteriyorum. Göstersene. Çok komik. Biraz da çirkin. Gösterecek misin, göstermeyecek misin? Of, tamam gösteriyorum. Ama korkup kaçmayacaksın. Ee, ona söz veremem. Veya gülmeyeceksin. Ee, ona da söz veremem. Hadi gelsin görüntü. Evet, sen bu maymuna benziyorsun. Aşk olsun. Ben sana maymun diyor muyum? E sen genelinde <laughs> maymunsun. Bu neymiş? Ey, yahu ben o kadar kaba yemiyorum ki portakalı. Ee, o da kendi maymunun <laughs> özelliğinden. Hayır, gözleri de benim gibi kahverengi. Benim aynı mı bulmuş resmen ya? Ama bunun kırmızı tüyleri yok. E orasını da sen düşün artık. Sen buna benziyorsun. Yani tatlıymış. Yüzü hariç tatlı. Ne olmuş, birisine mi kızmış da böyle kızarmış yüzü? Yoksa nefesini mi tutuyor? Bak beni kandırma ha. <laughs> Kandırmıyorum. Ben böyle yazdım, böyle çıktı. Öf. Ay midem bulandı ya. Nasıl portakal emiyor? Öf. Sen şimdi sadece portakala mı takıldın? Evet. Eh, sen git madem. Ee, tamam. <laughs> Neyse. Evet, elmamız böyle bir maymuna benziyormuş. Merhabalar. Sıradaki kişi benim. Çok da heyecanlıyım. Evet, sen bu kalemundun değil mi? Evet.
Bakalım sen nasıl mısın bu kalemun hanım? Ay, çok merak ediyorum. Tatam sen de bu hayvana benziyorsun mavi bu kalemuncuk. He? Ben miyim bu ya? Maşallah. Yani ne diyeyim? Gerçi benziyorum da e, bu çok tipsiz bir şey. E o kadar da olacak yani. E, ben biraz yani beni bu hayvandan bakarak mı yaptılar şimdi? Evet. Hadi o zaman sen de kenara geç. Ya e, ben biraz korktum açıkçası. E, e, bu ay, e, yani e, hayvan sonuçta. E, en iyisi ben kenarda bekleyeyim. E tamam, madem korkuyorsun bakma artık. E, ben bu hayvandan biraz şüphelendim. Gel tamam sen geç. O zaman <clears throat> şimdi kim gelsin kim gelsin? Evet. Bir düşünelim. Bence ben geleyim. <laughs> Kesin benim gerçek halim çok güzeldir. Ay ben zaten çok güzel bir minişim. Dünyanın en güzel minişi benim. O kadar da havalanma en iyisi sen. Tatam sen de buna benziyorsun. Eee, bu ne, sümüklü böcek mi? Yo, tırtıl. Iy. Bence fotoğraflar karışmış. Bu bir sümüklü böcek olabilir. Çünkü kocaman baksana. E benim bile o kadar kocaman vücudum yok ya. Hayır, benim kafam bir de böyle üstte. E işte seni e, yapanlar öyle yapmış ama aslında gerçeğim bu şekilde. Öf, gerçeğim sümüklü böceğe benziyor. Ah, madem sen beğenmedin gerçek halini, o zaman kenarda dur. Son bir yarışmacımız kaldı zaten. Ey, bu durduğum şey ne öyle? Bir dalın üstüne konmuş. Şimdi tırtıllar büyüyünce ne oluyor? Kelebek oluyor. E ben niye kelebek olmadım? otuz sekiz yaşındayım. Maşallah. Niye olmadım ben kelebek?
Çünkü sen oyuncaksın. Ne? Evet. O yüzden mi Oyuncakların Dünyası adlı filmde oynuyorum? Yalnız ben film çekmiyorum. Nasıl? Evet. Ben çıkıyorum. Hadi size bay bay. Zaten bunun gözünün ortasında yıldız mıldız da yok. Heh, ben gidiyorum. Hatta bu hayvanın gözü de yok. Hadi. Sırada son bir yarışmacı var. O da çok basit birisi. Aşk olsun. Ben sana basit diyor muyum? Çok kırıldım. Basit derken yani seni her türlü bulabilirsen bir kaplansın. Çok darıldım size. Şu köşede oturup ağlayacağım. <laughs> Dur şimdi ağlamanın sırası gel. Aman ağlamanın sırası değil. Tatam. Sen buradaki kaplana benziyormuşsun. Hı? Oy bismillah, bu bir aslan. Bu kaplan değil. Kaplan. Yoksa ben çita mıyım? Aslında olabilirsin. Eh, aslında dişlerim mişlerim de şu aslana benziyor ama bilmiyorum. E Çimen'in de hakkı ezilmesin bari. Çimen hastaymış, gelemedi ama onun da bari bir fotoğrafını inceleyelim. Ay çok güzel olur vallahi canım arkadaşımın. Ay, ben bu aslandan, daha doğrusu kaplandan korktum. Hadi ben kaçar. Ay. İyi madem, hadi o zaman Çimen'e bakalım. Evet, Çimen de buna benziyormuş kızlar. Ne? Çimen. Yok canım, alakası yok. Kesin siz yine bu, bu kalemun selamiyle ka- karıştırdınız. Ne, o erkek miydi? Ben kız sanıyordum. E, tabii, tabii ki erkekti. Bu kalemun selami diyoruz ya. Neyse. Şöyle bir çevirelim bir bakayım ya. Benim canım arkadaşım Çimen'i neye çevirmişler? Çimen'in gerçek hayatı bu muymuş? Çimen abla diyeceksin sen ona. Bu bence bir fil. Yok. Yok deme. İşte kurbağa, bildiğiniz kurbağa. Bu hiç kurbağaya benzemiyor. En iyisi sen otur elma, otur. Portakal sen de bir başlamaya. Bu bir kuş. Kuşlar zaten yeşil renkte oluyor ya. Tövbe estağfurullah, sizin hayal gücünüzde ama bir gerideymiş.
Ha, yoksa bu bir uçak mı? Yok araba. Evet, diğerlerinin dalga geçmelerini bir görelim. Evet, sen gel bakalım Yıldız'cığım. Bu bir orangutan. Yok maymun. Tövbe estağfur. Yoksa goril mi bu? Tamam, sen iyice saçmaladın. Sen bir yerinde dur. Sen bir gel bakalım bu kalemun Selami. Bu bir kedi. Yoksa bu bir civciv mi? Yok karınca. Haha. Kesinlikle bir civciv. Sizin gözleriniz mi bozuk ya? Bu bildiğiniz kurbağa. Yok, hiç benzemiyor. Tanıyamadım. Hayır, bana da hiç benzemiyordu o resim. Anlamıyorum. Hayvanlarda mı bir sorun var? Yoksa bizden bir sorun var? Hiçbir şey anlamıyorum. Çünkü beynin yok. Nasıl yok? Nasıl? Çünkü bak plastiksin bak. Bak. Kafan yok. Beyni yok. Boş. Kafan boş. Ağlatacaksın beni. Dur bu kalemin Selami. Bir dur. Benim adım Deniz. Kim Selami diyor? Ben diyorum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Bence bu bir fil. Tamam, siz iyice saçmaladınız. Ben bu görüntüyü en iyisi kapatayım. Sen bize mor saçlı köpek açsana bir. Merak ediyorum. Gerçekten mor saçlı köpek var mı? İyi madem açayım. Alın size mor köpek. Ay. Bununla da dalga geçerseniz ne diyeyim ya. Şöyle. Hı. Evet, dalgaları bekliyorum. Bu bir orangutan. Evet, orangutanlar zaten mor olur kesinlikle. Evet Portakal, oturabilirsin. Çok iyi saçmaladın. Evet, sıra sende Yıldız. Bu bir köpek. Doğru tahmin. Otur. Sıfır. Niye bana sıfırda ona otur?
Ha, otur tamam. Yüz tamam. Bu bir, bu bir, bu bir, ee, ne desem karga. Evet zaten şu an uçuyor. Evet sen söyle bakalım. Biz okulda bir ders işlemiştik. Yaren Leylek diye bir şey. Ee, yarın Yaren Leylek'i bir açsana bana, aç aç. Ya, hala yerinde mi? Canlıyı mı açayım yani? He, neyse ne işte onu aç. Fotoğrafını da bir aç. Sonra canlı mıymış neymiş işte. Yaren Leylek'i canlı, Yaren Leylek'i canlı canlı görmek istiyorum. Anlıyor musun? Ay, ne Yaren? Ah tamam tamam açacağım tamam. Ee, bu bir orangutan. Ablam gibi saçmaladım yine. Tamam. Bunu da kaldırıyorum. Size Yaren Leylek'i açacağım. E bu pek Yaren Leylek'e benzemiyor. Evet zaten bu bir maket. Neyse durun şimdi canlıyı açıyorum. Evet sana canlı yayınını bile açtım. Daha ne istiyorsun? E bunlardan hangisi Yaren Leylek? Gözüm seçmiyor. Öf işte herhalde şudur yani. Bir de onun hanımı var ya. Aa unutmuşum onu. Şu eğik olan kesin. Dur bir sabahki görüntüyü de aç. Dur açıyorum. Sabahki görüntü bu. Ay sabah daha tatlılarmış. Sabah on iki, on, on beş, on altı. Evet. Bugün amma da film izledik ha. Tamam tamam yeter kapat. Sonra şimdi telefonun şarjı bitecek, kalacağız ortada. Üf, tamam ver ver. Size bir şey açan da su- suç zaten. Neyse. Şey şey. Ee, sen bir aralar bir paket yapıyordun. O ne oldu? Ha sen ondan bahsediyorsun. Sen demek gördün ha. E yani. <laughs> Tamam geçin geçin. Kendim yapıp kendim açıyordum ama neyse videoda da hadi bir yararımız olsun. Tamam. Arkadaşlar ben kocaman yeşil noktalı bir paketin içine bir sürü eşya yapmıştım. Koymuştum. Hatta yarısını açmıştım. Hatta bir paket daha, yani üç tane daha paket yapmıştım. Onları da açmıştım. Görmüş bu <laughs> dörtlü ekip. Bir de bana söylüyorlar videoda. Neyse. Hadi açalım o zaman. <laughs> Ya bunlar pek Bilmiyorum. Zaten belki birkaç videomda da görmüşsünüzdür. Ben kendi kendime hazırlıyordum, bir şeyler yapıyordum. Bu dörtlüler <laughs> beni yakalamışlar. Neyse, ilk bir paketle başlayalım. Anna ve Barbie squishy'si var burada. Ama bunlar gerçek squishy. Ben yapmadım yani. Bantını sökelim. Açalım. Evet, böyle iki tane squish'imiz. İkisinin saçları böyle. Bu bana çıkandı. Bu kuzenime çıkmıştı. Sonra o da bana verdi. Böyle iki tane olmuş oldu. Benim önceden, yani daha önceden bir tane Cinderella'lı vardı. O da arkadaşıma verdim. Evet. Yoksa üç tane squish'im olacaktı. Neyse. Merhabalar. Öcü. Ö. B, T, T, S, T, B, R, B, R, B, B. Ay imdat! Bu bize olacak. Aa! Ne oluyor? Aa! Hihihihihihi. Ama sen ne hiç beklemezdim. Barbie, senden Barbie ailesi çekiyorum. Daha ne istiyorsun? <laughs> Şimdi onları böyle kovalayacağım be. İmdat! Ay, neyse, onlar kovalaşa dursun. Biz de bu sayede daha rahat açarız belki. Ee, burada bildiğiniz gibi eşyalarımız var. Hadi o zaman açalım. Bildiğiniz gibi bunun videosunu da çekmiştim. Açılış videosunu hem short olarak hem de normal olarak, yani uzun videolarda. Ay minişler, siz de bir karışmayın şimdi. Ay. Dur dur, şuna bineceğim, dur. Dur bu kalemin, dur dur Deniz, dur bu kalemin Deniz. Dur şimdi deneyeceğim. Ah, ben bunları hiç çekemeyeceğim.
Ee, hani arkadaşlar şöyle kaykaylı parmaklık gibi şeyler var ya. Onlar aklıma geldi bunları görünce. Şöyle takıyorsun. Dıt, dıt. Şöyle <laughs> diğer parmağıma da takayım. Böyle oyuncaklar var. Ama maalesef ben bunları bulamıyorum. <laughs> Dirim, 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 dirim. Diri, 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 diri. Eh, eh. Dıdıp, dıdıp, dıp, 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 dıp. <laughs> Koşuyorum. Bakın böyle şeyler var işte. Oh, wow, wow, wow. Oh. Ama tabii ay, yani parmakları çok sıkıyor. Böyle yaptığımızda. Evet arkadaşlar. Bu ay galiba oyuncak açmayacağım. <clears throat> Biz bir tane çok güzel bir oyuncak değil de böyle resim boyama gibi bir şey bulduk. Çok güzel, gerçekçi resim boyuyormuşsun gibi oluyor. <laughs> Yani bilmiyorum. Ondan alacağız. Yani aldık da zaten. Ama yurt dışı olduğu için biraz geç gelecek. O zamana <laughs> kadar da artık böyle oyuncaklarla idare edeceğiz. Neyse. Hadi o zaman açalım. Eyvah, çantayı kesiyordum. Açacağım diye. Ay. Evet, şunların hepsini şöyle kaldıralım ki yer kaplamasın. Evet, böyle bir taburemiz, oturağımız, bir şeyimiz var. Oturağımız var. Mor bir oturak ve ben ayrıca mor rengini çok seviyorum. Belki bir videomda da <laughs> söylemişimdir. Dört tane yastık, dört tane battaniye, bir tane kulaklı bir beşik. Bu iş çok besik. Bir tane pembe bir çanta, kedili köpekli bir çanta. Ve diğer şeylerimize geçelim. Daha demin kafiye uydurmaya çalıştım. Diğer şeyimiz de ikizlerden olan Derin. Hayır, hayır.